Arkadaşlar, bu videoda size babamın Ultra Mega dünyanın en güzel bilgisayarını anlatacağım arkadaşlar. Size gerçekten ultra güçlü güzel bir bilgisayar. Bilgisayarın ekranı bu şekilde gördüğünüz gibi, klavyesi falan böyle. Kamera göstersene. Bu şekilde laptop bir bilgisayar. Mouse falan da böyle. Mouse gerçekten inanılmaz iyi. Klavye de gerçekten son model, hissiyatı falan mükemmel arkadaşlar. Öncelikle bilgisayarın özelliklerinden bahsedeyim size. Gördüğünüz üzere 222 GB'lık bir kapasitesi var. Gerçekten gayet yeterli, gayet büyük. Bayağı iyi. Diğer özelliklerinde gelecek olursak arkadaşlar, şöyle göstereyim size arkadaşlar. Intel Core ekran kartı var. Çekirdek olarak da 2 adet çekirdeği var. Gayet yeterli bir çekirdek, gayet büyük. 4 GB da RAM'i var gördüğünüz gibi, gayet iyi. 4 GB RAM mükemmel. Şimdi size tarayıcı hızını da göstereyim arkadaşlar. Şöyle girelim. Bayağı hızlı açılıyor. Hatta YouTube'a da bir girelim arkadaşlar. Gerçekten bayağı bir hızlı açılıyor. Gördüğünüz gibi YouTube'da. Tık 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 açılıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Babamın bilgisayarın özellikleri falan bu şekilde. Samsung marka dediğim gibi daha iyi bilgisayar olan, benim bilgisayarım daha iyi diyenler yorumlara yazabilir. Yani en iyi bilgisayar.